Bağcılar Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum ben. Görmedim. Ancak fakat lakin bizzat şahidi bana anlattı. Belediyelerin görevleri insanların geçim standartlarını yükseltmektir. İnsanların geçim dertlerine derman olabilmektir. İstanbul Bağcılar Belediyesi okula başlayan çocuklarımız için ve onların aileleri için o kadar önemli bir şey yaptı ki. Erkek çocuklar için 3 ayrı model, kız çocuklar için 3 ayrı model çanta, ilkokul çantası. Ve o ilkokul çantasının içerisinde hep kaliteli, çocuk sağlığına zarar vermeyecek bir şekilde kaliteli, standartlara uygun kuru boyası, sulu boyası, kalemi, silgisi vesaire her şey çantanın içerisinde. Her şey var. Sadece o okul çantası 1000 küsür lira boş haliyle. Bugün gidip alsanız 1000 küsür lira. İçerisine konulan malzemeler, okullardan istenilen malzemeler. Yani Bağcılar Belediyesi de okula başlayan çocuklarımıza ilkokul 1, 2, 3 onlara destek oldu. Onların ailelerine destek oldu. Çocuklarımıza, erkek çocuklarımız için 3 ayrı modelde çanta hazırladı. Kız çocuklar için de 3 ayrı modelde çanta hazırladı. Ve çocuklarımıza buyurun çocuklar hangisini istiyorsanız o çantayı alın dediler. Ve dahası Bağcılar Belediyesi'nin çocuklarımıza dağıttığı o çantaların hiçbir yerinde ya da o çantanın içerisinden çıkan kalemlerde orada burada Bağcılar Belediyesi yazmıyor. Helal olsun be. Şimdi o ailelere, çocuğu ilkokula giden ailelere Bağcılar Belediyesi ya nereden baksan 2000-2500 lira civarında bir maddi destek olmuş oldu. Ve kimseyi rencide etmedi. Ve bunu yaparken reklam da yapmadı. O çantaların üzerinde, içinde ya da o çantaların içerisindeki kalemler hiçbir şekilde Bağcılar Belediyesi yazmıyor. Çok önemli bir şey. Bu millete hizmetkar olanlara selam olsun. Ya bunları anlatınca da vay sen AK Parti alakasısın. Vay hak etmiyor. Oğlum biraz feyz alın, feyz. Bak ben belediye başkanı değilim. Ama belediyeler için projeler üretiyorum canlı yayınlarda. Daimi izleyicilerim çok iyi biliyor. Para pul da istemiyorum ya. Alın o projeleri kullanın, hayata geçirin. Yeter ki millet hizmet görsün, hizmet. Yeter ki.